Evet, yeni bir videodan herkese merhaba. Yine bir pazar, yine bir tur yapacağız. Güzel bir tur olsun diye düşünüyoruz. Buradan Narven'den Bolu Dağları'na doğru vuracağız. Yine uzun bir tur yapmak istemiyoruz ama bizim bildiğiniz gibi çok belli olmuyor ipimiz sapımız. Kısa diye çıkıyoruz, uzun oluyor. Bakalım inşallah güzel bir rota olursa güzel de bir tur olur diye düşünüyoruz. Katılım sağlam. Yine nereden baksan bir 10'dan fazla ATV var. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Evet, toplandık, çıkıyoruz. Vur vur, çıkar oradan. Çıkar oradan. Hop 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 hop.
Tamam. Oo. Eskisinden daha sağlam.
O az önce ısındı değil mi abi? Gene ondan yaptı.
Takacağım.
Muhtemelen ondan
Yok, kasıntıya masıntıya geldim. Zorlanıyor ya vites ya. Şeye geldim.
Ya hiç böyle bir şey yapmıyordu ya. Çok kim olacak var ya.
Seviyorum seni de.
ATV turunu burada Sonlandırırım.
Az önce öyle demiyordun.
ATV turunu burada sonlandırırım abi. Göbek yapmışsın zaten.
Yok ya, bir sürü şey giydim. Hasta olmamak için.
Staryum'a.
O da olabilir. <laughs> Fazla koymuşlar.
İstersen haratla bağlayalım. Harat da var.
Yalan ama.
Soğuk kanka, iyi işte.
Başka yer var mı? Üçüncüyü de taksak.
Kim olacak?
Harat var. Harat takam.
Aylarda 2-3 yıl.
Berker. Ben bir bakıp da geleyim. Yol var mı? Bakalım bakalım ya, geliyorlar mı? Devam ediyor yol ama. He? UTV nerede, ona bir bakalım da. Çıkıyor da UTV nerede? UTV. Bir dakika bekle, ben bakayım. O niyetle çıktık ama sonradan fikirler değişti galiba. Güzel bir rota yapmayı düşünüyoruz bakalım.
Oğlum işte bu ya.
Yavaş yavaş başlıyor. He?
Bunlarla gel bana.
Yavaş yavaş başlıyor. Bak yanına yanına geliyor millet. <laughs>
Şimdi içimize girdi. Söylüyoruz. Değil mi?
Gel ben sana göstereyim.
Artık çok geç ama.
Bak gösterme, moralim bozulmasın.
Sen bunlara inanma.
İnanmıyorum zaten. Canavar gibi bak çıktı amına koyayım.
Oğlum çıkmadı bir en önden hep sen geliyorsun. Farkında mısın?
Adam koya koya bir hal oluyor videolara ya. Gerçekten.
Doğru söylüyor.
Baştan 4x4'ü alsaydım ne en öndeydim.
2'de mi geldin?
Tabii canım.
Kanka sen 4'ten bırakma.
biz sana müsaade ettiğimiz için sen en önden gidebiliyorsun.
Yani şey.
İstersen deneyelim mi?
İstersen kapışalım.
Anahtarını lan.
Ama 100 bin de alamayacak şimdi.
Da vermem. Tamam kapışalım. 100 veririm. Ben de sen kazanırsan ben sana anahtarı vereyim.
Sen kazanırsan üstüne 300 de ben veriyorum.
Bence alırsın oğlum, teneke bunlarınki, boş ver. Alırsın bence.
Alırız.
Bir dene.
Alırız dedim mi alırız.
Kendine bile inanmadım.
Söylerken gördün mü?
Gözlerim sağa sola kaynıyor amına koyayım.
Küfür etme küfür. Bipleyemiyoruz bunları.
Ha, bipleyemiyoruz.
Boşuna oralarda uğraştık ya.
Daha yukarısı daha fazla.
Şelaleye gidecek.
Dönüşe buradan inmeyeceğiz mi?
İneriz ineriz kanka.
Tam dönüşe buradan gidelim o şelale.
Kanka.
Sen başında onu söyleseydin girerdik orada, niye söylemedin?
Ben yolu karıştırdınız diye daldım.
Biz girdik.
Biliyorum zaten de siz görün istediydim. Yakındı yani.
Çok yakındı.
İlk viraj.
Ben yolu karıştırdınız diye.
Yok,
Orada durmuşlar ya, o yüzden devam ettim.
Kanka.
Oraya her türlü göreceğiz Fikret abi.
Bugün göremeyiz.
Oraya saç tava yapmaya gidelim abi.
Bak şuradan şöyle salarız kanka şu şekilde.
Bende resimleri var ama siz baktım silmiştim, gösterecek.
Saç tavaya gideriz.
Görürüz ama.
Bak yukarıda geçen hafta gittiğimiz videoyu sonuna kadar izlememişsindir muhtemelen.
Evet.
İzlemedim. Yalan yok, izleyemedim.
Son kısmında bak yukarıda göstereyim sana. Son kısmında müthiş bir şey vardı. Çamur, batak. Hatta benim motor oturdu.
Allah Allah.
Çeke çeke çıkardık aynen.
Sen götür.
En son finalde, buradanın sonunda.
Ben izlemedim de babam izlemiş. Kocaman kayaların içinde falan geçiyorlar.
Harbi mi diyorsun?
Benim motor anasını ağlattım ya.
Ya, senin motorun?
Az kaç yerde az
Bizden kimse motor almayacak.
Oğlum ben satmayacağım ki zaten.
Niye?
Plakayı verebilirsin.
Bin almayacağız.
Param yok.
Özellikle şu kırmızı 625 var ya, uzak durun abi.
Kanka yok ya.
Görmüyor musun ya?
Ama bedava versen almam.
Kayış gibi değil mi?
Zaten Okan bana bir söyledi kanka 100 liraya sana vereyim de kurtulayım dediydi. Ben kabul etmedim.
Sonra 300'e ben aldım.
Oğlum ticareti bozmayın bak.
Oğlum bir olmuş bitmiş.
Adam 625 alacak.
Olur. Ne oldu? Vinci takalım mı vinci? Onu mu uzatacağım, benimkini mi takayım? Var mı takacak ya?
Sıçtı. Bir şey yok kanka burada.
Aa, böyle de gider o zaman.
Gider kanka, bir şey yok.
Bu çocuk bundan sonra hep bizimle. Hadi gidelim artık, yeter bu kadar.
Çok güzel bir yerden gireceğiz şimdi, baktım da.
Karnım acıktı, hadi gidelim. Abi seninki çıkmadı mı?
Berker!
Yeter yeter. Bırak yerden çek.
300.
Bitti canım.
300 <laughs> lira helal olsun. Güzel ya makine ama direksiyon biraz sert.
Ben de onu anlamadım ya abi. Ayarı vardır bence onun ya.
Direksiyonu sert. Ama gücü çok sağlam. Motorları bir yıkayalım. O düz gelse çıkardı aslında. Niye döndü ki?
Şu tarafından geçiversin şöyle ya.
Volkan! Can abi! Şöyle üstünden geç, üstünden.
Geçen haftaki gibi Bolu Aladağlara geldik. Bu sefer biraz kalabalığız geçtiğimiz haftaya göre. Ateşimizi yaktık. ATV'ler burada.
Değil mi abi? <laughs> Otomatik sulama yapacağım.
Azıcık şöyle.
Ya şu tarafa da ısın oğlum biraz.
Otosporun ya.
Oo. <laughs> Aradan çıkartacaktı seni.
Senden bu uğraş. Kaşlar yanıyor.
<laughs>
Tamam. Sandalyeleri çıkarın. Götü mü kurutuyor?
Ver benzini.
Değil mi?
<laughs>
Ha, azıcık oradan.
Bugün artık buradan dönüş yoluna geçiyoruz. Burada biraz mola verdik. Karnımızı doyurduk. Şarjım da azalmak üzere. O yüzden kapanış konuşmasını yapayım dedim. Buradan artık dönüş yoluna geçeceğiz. Ormanların içinden yine aksiyonlu bir şey olursa kayda alacağım. Onun haricinde beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Keyif aldığınızı umuyorum. Keyif aldıysanız yorumlarda da belirtebilirsiniz önerileriniz varsa. Hepinize çok çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın. Çocuklar gibi şendiler. Çekmişler. ATV'den in. İn ATV'den. İn in. Şu tarafa getir.
Enes geri al, geri al. Böyle ineceğim böyle Enes.
Sen in Enes. İn ATV'yi bırak aşağıya.
Emre.
ATV'den in, sal gitsin.
Emre. Böyle şu dalları ezerek gel.
Kanka iniyor buradan.
Oğlum takla attın amına. Arkadan gök, arkadan böyle kalktı yemin ederim.
Gel.
Benimki de öyle oldu da.
Benimki de mi kalktı?
Ha?
Biz indik.
Gel.
Abi böyle mi geleyim böyle mi?
Böyle düz gel.
Bence böyle gel.
Bence tutsanız motoru.
Ya kırma, düz gel, düz.
Şu taraftan tutsanız abi.
Sen düz gel.
Tamam sen merak etme, merak etme sen gel.
ATV'den ama in istersen. Bu tarafa, bu tarafa.
Sağa kaydırma.
Oğlum sağa, sağa. Sal ATV'yi insin.
Tamam bırak sen ATV'yi gelsin o.
O bırak, gaza basma, insin o. Bırak, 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 bırak.
Bu işin ceremesini biz çektik abi. Düz gel, düz. Düz gel. Düz öyle gel.
Şu tarafa, şu tarafa.
Gel öyle, gel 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 gel.
Tamam bırak. Tamam yavaş.
Sal ATV'yi.
Ya hiçbir şey olmaz gel.
Tamam.